Hepsi benim yüzümden, benim yüzümden.
Yeter. Hülya. Senin yanında artık ben varım. Sen üzülme diye gerekirse canımı veririm ben. Bak biz seninle bir yola çıktık. Baş koyduk bir yola, yoldaş olduk. Neyin mücadelesini veriyoruz biz? Yakut abi ne uğruna öldü? Ya yenilgiyi kabul edip yere düşeceğiz ya da ayağa kalkıp mücadeleye devam edeceğiz. Moral bozmak yok. Düşman sevindirmek yok. Hadi yüzünü yıka, toparla kendini. Maç daha yeni başlıyor.
Deliormanlı sinemalarda.